Türkiye'nin nüfusu test beş ile devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuzda İstanbul, Muğla, Antalya, Bursa gibi kentler verilmiş. Bunların hepsi için ortak olarak düşündüğümüzde nüfusun yer değiştirmesinde hangisi daha fazla etkili olmuş? Özellikle turizm kısmında değerlendiriyoruz ki Türkiye'de en çok turist alan yerlerden birisi biliyorsunuz İstanbul. Tabii İstanbul'da baktığımızda yer değiştirmenin tek sebebi turizm değil ama bu dördüne göre turizm doğru cevap olmakta. Türkiye'de iki bin ile iki bin on sekiz yılları arasında genç ve dinamik nüfusun fazla olmasından bahsediyor ama her geçen gün azalıyor. Bu azalmanın özellikle bu değişimin hangisinin buna neden olduğu konusunda yorum yaparsak ki Türkiye'de baktığımızda özellikle ortalama yaşam süresi her geçen gün uzuyor. Tabii bunun yanında, uzaması yanında tabii doğumlar da hala söz konusu. E, nüfus artış hızı giderek düşüyor ki nüfus artış hızının düşmesine bağlı olarak özellikle bu alanlarda ya da bu tür ülkelerde genç nüfus oranı azalmaktadır. Yani doğum oranları azaldıkça genç nüfus oranında bir azalma meydana geliyor. E, bu şekilde yorumlamamız mümkün. Evet, haritada numaralan, numaralandırılmış bazı yerler var. Yine eşleştirme yapıyoruz. Bir de maden ve sanayi ki e, yeraltı kaynaklarına bağlı sanayi gelişmiş. İki de tarım, madencilik demiş ki İstanbul, e, İzmit kısmında böyle bir şey söz konusu değil. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Üçte İzmir ki tarım, tarıma dayalı sanayi zaten var. Dörtte yine Adana tarım, tarıma dayalı sanayi mevcut. Bunun yanında beş e, tarım, sera tarımı, turizm zaten önemli. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Dördüncü soruda e, bazı yörelerde son yıllarda sulu tarım yaygınlaştı ve verim yükseldi. Bu alanlarda ürün çeşitliliği arttı. E, bu nedenle nüfus miktarında da bir artış oldu. Örneğin bu verilenler içerisinde işaretli beş e, merkez ya da alan içerisinde GAP'la birlikte gelişme sağlanan Şanlıurfa ki GAP'tan en çok yararlanan il, en çok fayda gören il Şanlıurfa olarak dikkate alınabilir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı, yani bir numaralı alandır.
Beşinci sorumuzda ise tarım nedeniyle yoğun nüfuslanmıştır şeklinde bir sorumuz var. Ki Zonguldak e, maden e, kısmında madene dayalı sanayi, Seydişehir boksit ki ona dayalı sanayi, Söke tarım, Aydın Söke tarımla ön plana çıkıyor. E, Batman petrol, bunun yanında Tarsus yine tarımla ön plana çıkıyor Mersin kısmında. O yüzden doğru cevabımız üç ve beş, yani E şıkkı olarak dikkate alınabilir.